Abiciğim ya boş ver, o kadının küpesinin biri orada biri orada falan çıkmaz.
Olay günü bu eve kimlik alınmaya gidiyor.
Hı hı.
Biz küpenin orada olduğunu ben gözümle görmedim. Kimse görmedi.
Olay yeri çekmiş hayatım, olay yeri raporunda var zaten.
Bir dakika. İşte e, ben görmedim küpenin orada olduğunu.
Biz de görmedik ki, komşuların şeyi bu.
Tamam. Ama o gece o eve kimlik alınmaya gidiyorsa, buradan telefon açıp altınları da al deniliyorsa,
Komşular bizden önce.
Kapı açık çünkü komşular girip çıkıyor, al diyorlar.
ya
Kapıyı kilitledim ben.
Küpeyi, küpeyi.
Müge Hanım, kimin aklına gelir altınlar?
Hayır.
Altın senin olsun.
Eğer senin derdin altınsa al benim altınlarımı.
Bak annemi, anne yüzüğü ben alacağım, sen almayacaksın. Hayır, ben takacağım.
Al, al bende.
Ha?
Ya
Annemin
Şimdi burada bir
hay
yüzüğü bende.
dakika.
lanet olsun be,
Niye bende?
Şimdi
Bir annemin
lanet olsun be.
şimdi burada bunu böyle
Ya lanet
hatırası olarak bir
söylüyorsunuz değil mi? Bir
olsun be.
o takacak,
dakika, bir dakika.
Yemin ediyorum lanet olsun ya.
bir ben takacağım. Bir o takacak dedim, bir ben takacağım.
Şimdi bunu burada söylüyorsunuz değil mi? Ha?
Annemden hatıra dedik.
Bunu önceden söyleseydiniz ya.
Burada yüzük.
Bir dakika, bir sakin olun ya. Ellere kalsın altını da incisi de. Ne kaç tane
Ya hepsi onların olsun.
Yanındakine söyle.
aldım, kaç tane
Annemi
Yanındakine
bozdurdum bilmiyor
getirmeyecek onların hiçbiri
söyle.
musunuz ya?
geri.
Pike aldı üzerine. Banyo yaparken çıkartmıştır. Pike üzerine attı. Yürüdü gitti. Biri buraya düşer, biri gelir buraya düşer. Kulağında kan izi var mı? Yumruk izi var mı?
Var.
Darp izi var mı?
Kan vardı babam annemin kulağında. Resmi var annemin.
Şimdi Müge Hanım ben ee, hocam
Adli tıptan geldikten. O morluk da var burada.
Öyle mi? Var.
Evet.
E, niye göstermediniz
bir
Söyledim.
Şevki Hoca'ya?
Bakayım, bir bakayım ben. Sadece bir yerden yuvarlanarak düşüp ölmüş diyemeyeceğim kadar yüzü, gözü, omuzu ıı, çarpılmış.
betona vurduğu gibi be, hocam
Bu kadar travması olan bir kadını hiçbir hastane sana zaten gönül rızasıyla vermez.
Geri gelmeyecek. Geri gelmeyecek. Tamam. Cezam neyse çekim yaptıysam diyor.
Biz annemin ertesi günü mezarlığa gittik. Beyaz taşlardan aldık, çiçekler aldık, ektik. Babam da gitti, parke taşları var.
Ayağıyla vurdu, sen vurma dedin.
Tekme atıyor mezara. Ben o sırada dedim, ne yapıyorsun sen demedim mi baba? A- aşağıda annem
Ayağının ucuyla vurdu, sen vurma dedin.
ho, hocam çamurlu tutmuyor.
yatıyor. Ondan sonra bir dakika baba, bir dakika.
Ayağımla bastırdım ki o şeye otursun diye.
Baba bir dakika, ben sonuna geleyim, ondan sonra siz konuşun. Sonra eve gittiğimizde sen demedin mi? Ben de az tekmesini yemedim babamın. Komşular kurtarmış. Kaç kere öldürüyordu bunu döverek.
Ya babam be, ya babam beni dövdü.
Beni dövdü, bunu dövdü, annemi dövdü.
Baba dövdün sen beni. Arabanın kapısını açıp bana tekme de attı ya. İnkar etme, dövdü.
Ama öldüresiye dövdü beni dedi. Ha,
Nerelere gidiyorsunuz ya?
Ha?
Ben anlatayım bir dakika.
hayır, şu iki tane dövme olayından bahsediyorum baba.
Ya ya tamam
Tamam, ben dövdü.
Biz zaten on
söyleyeyim ya.
Babam beni
Nereye
sekiz sene
dövdü.
gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz
şiddet görmüş insanlarız.
Babam yani babam, babam.
ya? Bir, ya bir dakika
Ha,
Ertuğrul,
Babam.
oğlum.
dövdün mü?
sen ablalarını beğen beğenme, sev sevme ama evlat olarak babana dön, babaya sana ne ya benim annem orada yatacakken alıyorsun demen gerekir.
Ha, onu düşünemedim hocam.
Yatsaydı
İstanbul istedi, kız istedi. Ben de İstanbul'a oradaki doktora götürelim dedim.
İstanbul'a hastaneye götürün demiyor. Diyor ki doktorlara beni kızımın yanına götürün diyor.
Ya tamam.
Oradakilerle ben konuştum. Beni İstanbul'daki hastaneye sevk edin demiyor kadın.
Eşime demiş ki doktorla konuştum, kadın refakatçi kalması gerekiyor.
Hayır, Kadir Rekabetçi falan demedim.
Refakat, refakatçi
Demedim.
Refakatçi
demişim baba.
Hayır,
demişsin sen.
Volkan'a demişsin.
demedim. Demedim.
Söylemişsin.
Peki mezarlıkta biz annemin çiçekleriyle oyalanırken sen kimle konuşuyordun da herkese aynı ifadeyi veriyorum kelimesi çıkıyor senin ağzından? Ege diyor ki anne diyor baba dedem kiminle konuşuyorsa diyor herkese aynı ifadeyi veriyor.
Hayır, onu her zaman söyledim. Nereye ne ifade verdiysen onu aynısını ver.
Sen sen
Sonra yanlış bir ifade verirsin, kendini şaşırttırırsın. Bak şüphelenirsin dediler. Onu söyledi.
doğru birdir baba.
Kim olduğunu bilmiyorum.
Doğru birdir. Doğru birdir.
Kim söyledi sana aynı ifadeyi ver sonra şaşırırsın diye?
Ya Burada.
Komşu kadın mı söyledi sana böyle ifade ver?
Hayır canım. Damadımın yanındaki arkadaş Engin Bey de morgdan gelirken abi dedi bak ifadeni unutma. Sakın dedi.
Ama peçete konusunda daha evvel ifaden alınmadığı için üç ayrı ifade verdin sadece programda.
Ya bak çekilmiyordu, bu kırıktı buradan. Ulan bundan yaptığı için dedim. Burada şey tekme vurdum bu şekil. Şurası ayağımı yaralamış. Peçeteyi aldım sildim buraya atmışım. Çarşamba mıydı? Çarşamba falandı. Bak o akşam da tıraşlı oldum.
Hı hı.
Kandil günü akşamı.
Tıraşı nerede oldunuz?
Benim buralarım kanamıştır. Onu atılmıştır. O da orada kalmıştır.
Bana teyzem dedi çenesini sildim dedi. O yüzden dedi peçeteleri ben götürmüştürüm dedi.
Bu konuşmayı biz dinledik Müge Hanım.
Götürmüştürüm dedim.
Evet.
Bak yani o telaşla ben ne yaptığımı bilmiyorum.
Evet. Götürmüş.
Onunla gelmiştirim.
Efendim? Nasıl ona gelmiş?
Ya peçete elimde koşmuş gelmiştirim. Yani elimde tabii peçeteyi bırakmışım. Yani elimi silmişim.
Peki merdivenden mi düşmüş, o ilk ana yerden mi düşmüş?
Ana yerden düşmüş.
Yani nerede buldun abi? Şurada mı buldun?
Daha beri de buldum. Ha.
Böyle buldun.
Evet oralarda buldum.
Nasıl düştü? Buradan bir can havliyle insan çıkarken anca düşer.
Hayır odun yaştı orası Müge Hanım, yaştı.
Bu sizin işte olay günü çektiğiniz fotoğraf ve burada odun falan yok.
Evet evet. O gün o gün yok.
Ben kapıları kapatırken odunları düşürdüm aşağı. Müge Hanım o demir kapıyı falan ben kapattım. Burası buraya kadar odun dolu. Ya, yiyoruz akşamdan sabahına alıyor.
O zaman oradan düşerken ne oldu tabii? Odunlar da yerlere düştü.
Heh. Odun düşmüyor. İki tane üç tane var odun düşer.
Niye? Buradan koca kadın aşağıya ayağa kayıp düşüyorsa buradaki odunların da yere düşmesi beklenir.
Şimdi burada koyduğumuz zaman bak o,
Komşular yerlerde odun görmüşler miydi?
Hayır.
bak kapıyı kapatmam için bu odunları buradan almam lazım. Alıyorum.
Mürettin Bey, ne zaman aldın? Hani hastaneye yetiştiriyordun. Bir de hastaneye yetişmeden odunları mı aldın?
Ya kapıyı kapıyı kapatacağım Müge Hanım.
Nereye koydun odunu?
Arabaya bindirdim.
Nereye koydun odunları?
O, o da hemen kenarında o şeyimiz. Şurada bak şuradadır odunlar.
Paletin üstü boş ama.
Ha indin oraya, oralara mı koydun odunları?
Boş alan. Ya oradan atıyorsun zaten Müge Hanım, aşağıya inmedim.
Ha.
Oradan atıyorsun or- oraya.
İyi de ben ondan bahsetmiyorum ki. O zaman senin eşinin düştüğü yerde burada odunlar da vardı diyorum. Ne yaptın odunları?
Ya, odunu hemen öte, bir metre ötesi attım oraya. Hadi kızım ben gidiyorum. İçeri girelim daha görüşemem.
Efendim?
Gider suçum varsa
Baba, baba.
Niye gidiyorsun?
Yok yok iyiyim.
gidiyorum ben. O araba başka yerde.
Baba inşallah temiz çıkar da yine babam olarak başımızda kalırsın baba.
Tamam. Olmasın oğlum.
İnşallah temiz çıkar baba.
Hayır.
Biz sadece şüphelerimizden rahatlayalım diye geldik buraya
Ben seni Ben seni istedi diye getirdim.
Baba vallahi billahi de bak inşallah temiz çıkar inşallah.
O suçum o. Tamam mı? Suçum o. Suçum o. Ama başka şeylere deşmenize gerek yoktu.
Baba
Baba biz hiçbir şey deşmedik, hiçbir şey deşmedik biz, tamam mı?
Tamam mı? Tamam mı yavrum?
Sen biz onu baştan yapacaktın ama yapmadın.
Yani
Yapmadın baba. Bize en başında o gün o hastanede sarılmadın, annemin vefatında sarılmadın.
benim evim niye kapansın istiyorum yavrum. İnşallah temiz çıkar. Ben de ananızı dövmedim, dövmedim.
İnşallah, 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 inşallah baba bak ben yıkılsın.
Sen bana diyorsun ki biz yıktık. Ortalığı yıktık da babam ağlamadı diyorsun.
Tutuklansın istemiyorum, istemiyorum.
Tamam mı?
Annesiz kaldık, babasız kalmayalım, öksüz kaldık, bir de yetim kalmayalım.
Baba biz sana da üzüldük.
İnşallah temiz çıkarsın.
Bana
Baba.
Sen o gün gittin ya buradan, Biga'ya gittin ya, biz oturduk ne dedik biliyor musun? Ne yapıyor acaba? Boş evde ne yapıyor?
ben eve girdim iki saat ağladım, buz gibi ev. Sen halıları
Baba biz seni de düşündük. En büyük problem nerede biliyor musun? Hastaneden niye geldi?
ya bunu istedim bak.
Ben gelirdim baba,
Hastaneden niye geldi, niye?
Ya, senin o ben
ben gelirdim, ben gelirdim.
Ya biz
Sen
de
uçar da gelirdik,
İstanbul'a gelene
ben
uçar
kadar, iki saatlik
ben kırk
gelirdik biz.
yoldan gelene kadar ben Urfa'dan geldim.
senedir niye biliyorsunuz biliyorsunuz.
Ben sana ne dedim?
Baba ben gidiyorum.
Seni suçlamıyorum. Sen düşürdün demiyorum.
Baba.
Sen ittin
Bekleseydiniz şu şu
Baba.
demiyorum baba.
zamanı bekleseydiniz.
Baba.
Tamam.
Ama sen ne dedin?
Bak gidiyorum.
Tamam.
Bak gidiyorum.
Hadi. Hadi gidelim. Hadi.
Ben gidiyorum. Hayır.
Ya dur.
Baba hayır.
Ne hayır?
Evladım.
Ne?
Baba.
Lan bir dakika, bir dakika, bir dakika
Hadi gel. Hadi sorun yok.
Onlar sana daha dün katil diyen adamları sarılmayacaksın.
baba. Lan bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Niye savcılığa sen de geliyordun ya?
Bir dakika lan.
Ulan aldınız mı beni?
Baba bir dakika, sarılacağım ben sana. Hayır bir şey söyleyeyim.
Aldınız mı?
Tamam,
Ha?
Allah seni kahretmesin.
tamam, tamam. Beni kırma, beni
Lan baba hastaneye
Baba.
Tamam.
ya beni üzme.
gittikten
Tamam bir
Ulan daha dün
sonra.
şey demiyorum.
Beni üzme.
onlar benim babam
Sen beni bırak.
Ya hastaneye gittik.
değil. Benim kızım değil. Ben halen de
Bir
Hastaneden sonra bizim
lafımın
dakika sen
oraya
arkasındayım.
orası.
gideceğimiz biz belli mi?
Sen kadın geri zekalı.
Sen ne kadar karaktersiz bir
Sen beni
O lafı, o lafı,
insansın ya.
aradın mı?
o lafı babama da
Babam bana babalık mı
Ha?
kullandınız.
yaptı? Mi? Babam
Biz mi?
O lafı babama da kullandınız.
bana babalık mı yaptı demedim mi?
Sus.
Ha?
Haziran ayında.
Ya biz sana sen yaptın dedik mi?
Ha?
Sen ne kadar evlatsın ya.
Ya
Tamam söyleyeceklerini.
Çık şuradan!
bak bana, bak bana.
Çık!
Baba, baba, baba.
Bilezikleri bozdurun, bana parasını verin, ben kredi kartımı ödeyeyim diyor ya.
Babam bana babalık mı yaptı diyen şimdi baba gidiyorum. Babam bana babalık mı yaptı diyen şimdi gelmiş burada babasının arkasında. Şimdi gelmiş buradan babasının arkasında.
Ya hanginiz anneniz öldüğü zaman iki gün sonra A V M'ye çocuğunuzu gez... Hanginiz bu kredi kartınızın borcunu düşünürsünüz?
Köpek.
yirmi gündür ben evimde sadece iki defa iki tencere ya. O da kızım var diye, kızım küçük diye bir çorba bir makarna yaptım ya. Ama <laughs> benim kardeşim diyor ki annem otopsiye gittikten sonra onlar babamla birlikte halamın gelinine gidip orada bir güzel yemek yemiş babam.
Su şuradan gidiyoruz ya, bir bardak su içip de yatıyoruz. Sabah yine buraya geliyoruz.
Ben diyor ağzımdan bir lokma geçmiyor diyor. Bir baktım ki babam kaşık kaşık yemek yiyor. Nasıl yer ya? Bu böyle yaptığı sürece iyi ki başvurmuşum. İyi ki başvurmuşum. İyi ki gelmişim diyorum. Annem o sabah, o gündüz vaktinde, sabahın o saatinde kesinlikle asla kalıbımı basarım ki annem çıkmaz gecelikle ya. Çıkmaz.
Çıkar mı ya?
Evet, akılda deli sorular. Aslında herkes kendi aile fertlerini daha iyi tanır. Ne giyer, ne eder, ne yapar, ne eder. Tabii ki biz hayatın doğal akışı içinde hepimizin yaptıklarından yola çıkarak yorumlarda bulunuyoruz ama e, tabii ki annenizi tanıyacak olan, eşinizi tanıyacak olan sizlersiniz. Çıkar mıydı, çıkmaz mıydı? Çıkarsa niye çıktı sabahın o saatinde üzerine pikesini alıp. Ben biraz Nurettin amca, ben de tabii şöyle bir şey var. Ben evde çok konuşan erkeği sevmiyorum. Bak çok samimi söyleyeyim. Yani böyle emekli olduktan sonra da böyle eve girip kadını vıdı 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 ee, hoş değil ya. Hani böyle herkes eline bir kitabını alacak, bir oyalanacak bir şey olacak, anlatabiliyor muyum? Bir puzzle yapın, bir şey yapın, bir tahtadan bir şey yapın. Hani bir oymacılık moymacılık falan böyle. Hani her şeye karışan, evde çok konuşan adam bence çok sıkıntı.
Müge Hanım ben ben demir doğrama işi yapıyorum.
Erkek az konuşur.
Ben fazla konuşmuyorum. Yani ben onun evine karışmıyorum. Ben demir doğrama işi yapıyorum. Benim pisliğimi elimden bir şey düşse yemin ediyorum size o pisliği bana kendisi aldırır. Bak o elimden bir şey düşer, peçete üzerimden bir talaş düşer, bir vesaire bir şey düşer. Bıktım senin pisliğinden der, bana aldırır. Bak yemin ediyorum bana aldırır ya. Benim kırk senelik karımı,
Ama sizin ama sizin e, konuşma diliniz biraz şöyle.
ya benim konuşma...
Yani hani ben sana kırk yıldır bakıyorum, ben ona kırk yıldır bakıyorum, ben ona...
Hayır kesinlikle öyle bir şey yok.
ama hep öyle cümleler.
Kesin, kesin, bakacağım tabii.
O da sana bakıyor sonuç itibariyle.
Hayır kesinlikle bakacağım tabii ki. Ailem bakacağım. Müge Hanım bakacağım. Öyle bir şey var mı ya?
Yani askerden döndüğünde aldığın bileziği bile söyledin abi. Sen alacaksın dedin.
Ya ne yapayım şimdi bana diyor kızıma diyor.
E askerden döneli sen olmuş kırk beş sene.
Bana diyor. Ya anladım da Müge Hanım benim çocuğum diyor ki karısı gelinle diyor gel şey taktı bileklik taktı diyor.
kırk beş senede bir tane bilezik almışsın.
Bize takmadı diyor. Karısına takmadı diyor.
E taktın mı sen kızlara bilezik? Yalan mı söylüyorlar? Taktın mı bilezik?
Taktım sorsunlar ya.
Taktılar evet.
E, e niye siz de o zaman gelinin bilekliğini kıskanıyorsunuz?
Düğünde taktılar. Hayır o kıskanmak değil Müge Hanım.
<laughs>
Daha sonrasında ona aldı.
Ya bunu, bunlar söylenmez Müge Hanım ya.
Ona da bilezikler taktı tabii ki.
Vallahi söylenmez.
Ona aldı.
Bak Beyhu'nun on sene benimle köye gitti. Haberleri yoktu. Çocuğu oldu. Ben onun yaş gününde dahi onun kızına bileklik taktım. Ya bunlar söylenecek laf değil. Onlar açıyor da ben söylüyorum Müge Hanım.
Ben size en baştan beri söylüyorum.
Hayır biz onu sen gelinini
Sizin bu telefon mesajlarınız ortaya çıkmasaydı belki bu kadar şüphelenmeyeceklerdi.
Ya ben onu bak. Evet Müge Hanım ben onu Sivas'a Koyulhisar'a gittim. Ben Sivas Koyulhisar'lıyım. Daha benim çocuğum on yaşında. Dedim ki bir gelinim olursa dedim. Özür dilerim.
Ben ondan bahsetmiyorum. Sizin sizin bu mesajlarınız, yani sağla solla konuşmalarınız ortaya çıkmasaydı,
Hayır bak o bilekliğe geleceğim. Hayır. Hayır işte onlar onlardan deşildi söyledi. Bir olmasa dedim. Gelinim dedim evlendi gün, ertesi gün adettir.
tamam onu anladık, ondan bahsetmiyorum.
Kaynana kaynata e, onu takarım dedim.
Mesela şimdi gene konuşmaya devam ediyor musunuz?
Bu.
Hazır Hanım da vefat etmiş.
Hayır kesinlik ha, hayır.
konuşuyor. Gittin orada kaldın.
Bizden pazartesi günü çıktın gittin oğlunun evinde kalmadın mı baba?
Ya kal, bak
Gelinden bahsetmiyorum, mesajlaştığı
Hayır hayır, yanlış
Allah'ım ya.
kadınlarla.
Ha, ha yanlış anladım.
anladın. Hayır, yanlış anladın.
Gelin anladım ben.
Yok, hala mesajlaşmaya devam ediyor musun?
Hayır kesinlikle Müge Hanım, kesinlikle,
Yanlış anladın.
Gelin anladım ben.
kesinlikle ya.
E zaten memnun, me- senin eşini sana kötüleyen vardı ya komşu kadın, işte hazır vefat da etti eşin, artık güzel güzel yazıyordur mesajları.
Ben hayır kesinlikle yazmıyor. Ben onunla mesajlaşma olayı yok Müge Hanım. Bak gitti Pembe Hanım da konuştu, etti. Sade annemin cenazesine ve babamın cenazesine gelmediği için onlar orada tartışmışlar.
Onu ilgilendirmiyor ki annemin, babaannemin cenazesine gidip gitmediği baba ya.
Or ya ya bir dakika biz ben de anlatayım mı? Anlatayım.
Kimse ilgilendirmez ki. Benim annem hasta, pandeminin en riskli döneminde.
Ya ya anlatayım onu.
Nasıl gelsin kadın? Gelebilir mi?
Zaten devlet de gitmeyin diyor.
Müge Hanım,
Heh.
Sağlık Bakanı her gün
siz burada
Onu niye gitmedi?
anlatıyor.
söylemiştiniz ya, e, sosyal medyada paylaşıyor diye.
Gitseydi de evinde kalsaydı. Müge Hanım git,
Kaldırdı sosyal medyadan annemin paylaştığını. Ama kendini akıllı sanıyor.
gitseydi de evinde kalsaydı. Niye gitmedi işte falan.
Ben S S'ini almıştım zaten.
Bunu konuştuk. Hani sır meselesi de bu. Hani kimse duymasın diye. Kesinlikle öyle bir aşk maşk meselesi yok.
E, internet paketi alırım dediğin bu mu?
Efendim?
İnternet paketi alacağım dediğinde aynı kadın mı?
Hayır, hayır ya yok Müge Hanım yok.
O da başkası.
Hayır. Yemin ederim yok ya. Yemin ederim bak.
Ama şimdi e, Mürvettin Bey sen de şöyle düşün. Şimdi sen oturacaksın oda, odada, aynı odanın içinde, sen başkalarıyla yazışacaksın. Sonra diyorsun ki bana pisliğimi temizletirdi. E tabii sen orayı da kirletirsen kimle mesajlaşıyorsan o temizlesin derim. Ben de temizlemem açıkçası.
Hayır çalışırken ben bahçeye giriyorum. Odun kesiyorum.
Tamam, anlıyorum ama kadın da sana o anlamda bir kırgın değil miydi rahmetli?
Ha, hayır kesinlikle bak o gün biz pazara gittik. Geldik.
Hayır, o günden bahsetmiyorum. Genel olarak.
Ha, daha önceden de bak te, şey aldım, fil aldım.
Bir şey söyleyeceğim. Tek bir soru. Bu kırk dört senede şurada bir haftadır geliyorsun. Hiç mi annemin iyiliği yok ya? Bir kerecik ucundan annemin bir iyiliğini söyleyemedin ya. Hep kötülüğünden bahsediyorsun ya.
Nasıl kötülüğünü söyledim ya? Nasıl kötülüğünü söyledim?
Ne söyledin baba? Ne söyledin ya? Bir kere de dedi mi anneleri şöyleydi, bu kadar iyiydi dedi mi?
Hayır kesinlikle bak hep söylemişlerim bak.
Hep inat dedin.
Bu ya
İnat, o
İnat dedin baba
inadı
kadın, o kadın
ya.
vardı, inadı vardı.
rahmetli.
İnat değil miydi? Siz demiyor muydunuz yavrum ya yapmayın gözünüzü seveyim.
Baba sen de inatsın.
Yani bak anneme baktı.
Sen ondan fenasın.
Bak Müge Hanım anneme kendisini yemeğini yemeden annesi, anneme yedirdi. Bak inkar etmiyorum.
Ha, bunları şimdi aklına geldi. Ben söyleyince söyleme gereği duyuyorsun
Allah Allah. Ya
Ya o gün, o gün sabah, o gün sabah o kadının e, sırtına pikeyi aldı mı almadı mı bilmiyorum onu da.
ama.
Yani hayır, arabada var da siz zaten eve girip çıkmışsınız çıkmışsınız.
Müge Hanım arabada bak. Bak.
Belki de o pikeyi aldınız getirdiniz onu, onu, onun düştüğünün yine siz de Allah biliyor.
Hayır bak.
Ya ben o kadının o gün niye öyle dışarı çıktığını yağmurlu günde yalın ayak.
Bak reçel yapıyordu.
Akşam, çarşamba günü ayva falan almış. Bak getirdim. Daha dün ben tavuklarımı bakan olmamış.
Reçeli herkes öğrendi.
Şantiyeden telefon açtılar. Arabanı muhakkak alman lazım Nurettin abi. Araban zarar görecek. Ben de cuma günü gittim. Arabamı çektim. Tavukların şeylerini falan baktım. Dün akşam geldi Pembe Hanım falan reçelleri tencerede duruyordu.
Ver kızlarına onları. Arkadaşlar getirin.
Evet bak burada getirdim.
Gel sen ver.
Aa, ya yok ya istemiyoruz lütfen ya lütfen ya.
Hayır. Ha, hayır.
Annemin hayır
Ben hiç.
Tamam ver, annenin
istemiyorum ya.
Ha, hayır.
reçelini veriyor.
Tamam o vermesin biz alırız.
Annenin reçeli. Hayır.
Biz alırız vermesin.
Hayır. Ver, ver. Hayır.
Ha?
Hayır.
Vermesin biz alırız çıkarken lütfen.
Hayır hayır bırak.
Hayır.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.